Herkese selamlar. Muhteşem bir havada yeni bir video ile sizlerleyim. Şimdi arkadaşlar bugün ne yapacağız? Ee, bir önceki videoda şöyle göstereyim. Burayı çapalamıştık. Şimdi tavuklarımız gördüğünüz gibi kaçanlar ve koyunlar. Muhtemelen buraya ekeceğimiz ee, fideleri mahvedecekler. O yüzden bunun etrafını şimdi önce bir kapatalım. Ee, sonra kargolarım var. Kargoları göndereceğim. Paketlemelerini yaptım. Birazdan göreceksiniz. Ee, bunları yaptıktan sonra da günlük işlerimize devam edeceğiz. Şimdi vakit kaybetmeden hemen buranın etrafını kapatalım. Daha sonra diğer işlerimize devam edelim. Kanala abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarsanız memnun olurum. Hadi bakalım başlıyoruz.
Evet, etrafı tamamen çevirdim. Orada zaten kapı var. Bu tarafı da çevirdim. Burada tel var. Buraya artık tavuklar giremez. Şu alta şimdi en dip kısma bir tel çekip bunu da o tele bağlayacağım. Buraya artık alttan da civcivler, tavuklar giremeyecek. Zeyno, sen girecek misin buraya?
Evet.
Sen girme buraya. Buraya marul ekeceğim ben. Sen marul yiyecek misin?
Hayır mı?
Ne yiyeceksin sen? Seni gidi seni. Evet, yani burası şu anda artık ekime müsait. Bilmiyorum ileride şu üstü de kapatır mıyım sera gibi ama bakacağız ona zamanla. İyi yaşa kızım. Çok yaşa. Evet, dediğim gibi buradan zaten giremezler. Fransızlarımız da burada. Kuzular. Gel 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 gel. Acıkmışlar galiba. Onlara da yemeğini vereyim. Evet, yarın burayı dikeceğiz. Ya ses duydum ama Goldi'nin sesini mi duydum? Yok ya, yine yok. Değil galiba. Goldi! Maalesef. Köpek avladı da onun sesi zannettim. Goldi! Goldi gel gel. Onun sesi zannettim ama değilmiş. Bunlardan nar sularımız.
Tamam. Sen geldin mi? Sen geldin mi? He? Sen neredeydin he? Sen nereye gittin? He? He? Sen bizi bırakıp gittin mi? Yaran, bak yaran iyice kapanmış. Herkese tekrar selamlar. Goldi geri döndü. Üç gün, üç gün yoktu ortalıkta. Sen bizi bırakıp nereye gittin Goldi he? Nereye gittin? <laughs> Çok şükür herhangi bir sıkıntısı yok. Durumu gayet iyi. Mutlaka e, dişi köpek var yakınlarda. Ona gitti. Sabah sesler duydum dışarıdan. Şuralara patilerini vuruyordu dışarıdan. Sen var ya sen. Sen var ya sen.
Nasıl üzdün bizi biliyor musun sen? Sen bizi nasıl üzdün biliyor musun? Biz çok üzüldük biliyor musun? Bir daha sakın gitme, tamam mı? Sakın. Bak gidersen var ya küserim sana. Sakın. Bak Benek de özlemiş seni. Tamam mı? Tamam mı? Tamam mı oğlum? Tamam mı oğlum? Gitme tamam mı bir daha? Hadi içeri gidelim. Hadi içeri gidelim oğlum. Hadi. Oh. Heh, böyle üstümü ıslatacağım. Üst, üstümü başımı mahvettin. Neyse olsun. <laughs> Neyse çok şükür sağ salim geri döndü. Dün kalan işlerimize bugün devam ediyoruz. Ee, yine bir miktar portakal mandalina toplayacağız. Ee, sonra kargolarımız var, onu yapacağız. Bugün de çatı malzemeleri gelecek. İşlerimizi halledip çatıya başlayacağız arkadaşlar. Hemen hemen ben şimdi topladığımız ürünleri paketlemeye başlayacağım. Fatih de Akın'la gelip bana yardım edecekler sağ olsunlar. Bu da böyle herhalde bugün akşama kadar bizimle oynar bu. Özlemini atmak için. Değil mi? Değil mi? Bak Benek de seni çağırıyor. Hadi Benek'in yanına git sen. Hadi Benek'in yanına git sen. Hadi devam edelim arkadaşlar. Heh. <laughs> Hadi gel koşalım. Gel. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Ne oldu? Acıktın mı? Gel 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 gel. Hadi bakalım yiyin. Size çok güzel yemlik yapacağım. Çok güzel yemlik yapacağım size. Hadi bakalım. Kapılarını da açık tutalım. Yemlerini yedikten sonra çıksınlar dışarıya. Şu yarkaları artık kapılarını açtım. Bunlar da dışarılarda gezebilsinler diye. Suları var. Yemleri var. Sadece buğday veriyorum yarkalara. Hadi bakalım. Nerede ki bunlar? Evet, hepsi dışarıda. Hepsi kaçmış bir yerlere. Sen dışarı mı çıktın? Gel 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 gel. Annen nerede? Annen nerede? <laughs> Anneyi emsen hadi.
Tavuklar karıştırmışlar burayı bizim yerimize, sağ olsunlar. Neyse, burayı da bugün ekeceğiz. Ama onu muhtemelen siz sonraki videoda izleyeceksiniz. Çünkü yarın devam edeceğiz videoya. Nerede onlar? Tavuklar yok. Yarkalar yok. Biri burada. Ha, şurada var. Niye toplandınız buraya? Ne var burada? Kesin bir şey bulmuşlardır burada. Solucan molucan bir şey. Onu yiyorlardır. He, buradaki kabağı parçalamışlar. Maşallah size, iyi. Kabağı parçalamışlar. Yiyorlar. <laughs> Neyse, hadi biz işimize devam edelim ya. İşimiz çok. Yine kargo göndereceğiz. Benek. Benek de cezalı. Birkaç gün bağlı kalacak. Çünkü bizim yarkalarımızı çok rahatsız ediyor. O yüzden birkaç gün bağlanacak. Burada yemini suyunu veriyorum. Ne oldu, buraya mı takıldın? Takıldın mı sen buraya? Gel bakalım. Gel bakalım. Niye yaramazlık yapıyorsun sen? He? Niye yaramazlık yapıyorsun? Goldi, sen Bene'yi özledin mi? Özledin mi sen Bene'yi? Ya yapma, dur, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne istiyorsun? Goldi, bu niye böyle yaramazlık yapıyor? Ya bir dur. Bak bak bak. Aa. Oğlum. Şey, kızım. Bak karıştırıyorum hep. Kızım. Bir sakin sakin sakin. Goldi bu ne yapıyor? Bu delirmiş. Şımarıklık yapıyor. Şım şımarıklık yapıyor. Sen şımarıklık mı yapıyorsun? Seni gidi seni şımarık seni. Yani sabah sabah da çok güzel manzara var bahçemizde. Ne oldu? Peşimden ayrılmıyor musun?
Bizim yarkaların kapısını açık bıraktım. Dışarı kaçmış. Benek de yaramazlık yapıyor birkaç gündür. Beneği de birkaç gün bağlama kararı aldım. Şöyle havuzun başında dolaşalım. Beneğin oraya doğru. Goldi dikkat et, düşme havuza. Düşme havuza, tamam mı? Benek. Benek. Goldi. Benek seni özlemiştir. Özledin mi Goldi'yi? Sen de iki üç gün bağlı kalacaksın. Sen çünkü yaramazlık yapıyorsun. Evet. Şimdi bugün de aynı zamanda marul fidelerimiz var, sarımsaklarımız var. Burada soğanlarımız var. Bunları dün hazırlığını yaptığımız bahçemize dikeceğiz arkadaşlar. Neyse, çok oyalandık sabah sabah. Hadi bakalım bir an önce işlerimize başlayalım. Bu arada kümesin çatısı için de bir yerle anlaştım. Yarın sabah, yani öğlene doğru saat on on bir gibi çatı malzemeleri gelecek. Yarın hayırlısıyla inşallah kümesin çatısını yapmaya başlayacağız. Şimdi koyunlar niye gelmiş buraya? Ben şunun altına bir tel çekeyim de. Ne oldu? Ne oldu? Anam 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 anam. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Ne? Ne? Ne oldu? Ne oldu? Neyse. Annesini emiyor.
İnanılmaz güzel hayvanlar. Hadi bakalım. Hadi içeri girin. Hadi, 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 hadi. Hadi içeri, hadi. Hadi sen de, hadi sen de, hadi sen de, hadi sen de. Hadi siz, sen de gir, hadi sen de gir. Gel, gel, gel. Neyse girsinler de şunlara yem vereyim. Şuranın altını bir halledeyim. Daha sonra koyunlarımızın, bu Hint kaçmış buraya. Hint tavuğu buraya kaçmış. Gel buraya. He, orası kapalı. Nereye kaçacaksın? Nereye kaçacaksın? Nereye kaçacaksın? Yakalayacağım seni. Gel buraya. Kaçtı. Neyse arkadaşlar. Şunların işini halledeyim. Bu arada e, hatırlatayım. Nar artık bitti. Narımız yok. Ama nar suyumuz var. Devam ediyor. Ee, önceki sıktırdıklarımız zaten iki gün içerisinde bitti. Ee, yeni bir on sekiz kasa daha sıktırdık. Ondan da aşağı yukarı yüz şişe çıktı. Onların da bir kısmı tükenmiş durumda. Siparişleriniz olursa bir miktar daha nar suyumuz var. Artık bahçede nar suyu yapılacak narımız da kalmadı. Dün Akın'la Fatih sağ olsunlar. Ee, bahçedeki bütün nar suyu olacak narların hepsini topladılar. on sekiz kasa çıktı. Onunla da sıkma fabrikasına götürdüler. Sıktırdık, getirdik, buraya koyduk. Yani bahçede artık sıkılacak narımız da kalmadı. Nar defteri bu yıl için kapandı. Seneye inşallah artık bakacağız ağaçlarımıza. Seneye e, yeni hasat döneminde yeni ürünlerimiz olacak. Portakal ve mandalinamız devam ediyor. Limonumuz devam ediyor. E, portakalımız çok var, bol var. Mandalinamız görece biraz daha az ama şu an için herhangi bir sıkıntı yok. Neyse arkadaşlar, şimdi ben bu koyunların hemen yemlerini vereyim. Tavukların yemlerini, sularını vereyim. Şu altın telini yapayım. Videoyu da burada kapatalım. Bu arada bir iki gün içerisinde yine e, Ile de France iki tane anaç koyunumuz gelecek. E, bakalım bir yerde de birkaç tane e, safkan kuzu var. Eğer onlar da gelirse bayağı kalabalık bir sürü olacak. Kümesin tavanını bitirdikten sonra hemen koyunlar için yeni bir ağıl yapmaya başlayacağız. Yarın sabah da Akın'la Fatih geldiğinde e, mutlaka koyunlara bir tane yemlik yapacağız. Hızlı bir şekilde. Bir süre idare etsin veya yapabilirsek düzgün bir şey yaparız. Bakalım, yoğun bir şekilde işlere <laughs> devam ediyoruz. Kargolarımız bir yandan devam ediyor. Yani bahçede işler bitmiyor. E, videoyu burada kapatalım. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanala abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmanızı rica ediyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.